Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Bir bakıyorum hemen kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız, güzel. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Ee, hemen şuradan kitimi seçeyim. Sniper o, olsun aynen. Eh, boğazım ağrıyor. Neyse işte bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Şuradan yemek alayım mı? Ekmek, on konusu var. Tamam. <laughs> Çok abarttım ben. Şu an bir sürü şeyden bahsettim. Neyse. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır Hunger Games, Hunger Games çekmiyorum. Nedeni yok. Ee, daha yeni aklıma geldi Hunger Games videosu çekmek. Şu anda çekiyorum, inşallah izlersiniz ve beğenirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenin ve e, paylaşmayı unutmayın. Beğeni yapın ve paylaşın daha doğrusu. Daha Türkçesi. Güzel. Ver şunu, şunu da ver. Çok şekil değil mi abi? Dünyanın şeyini buldum. Çok iyi şu an. Şu andaki durumum efsane. Çok iyi durumdayız. Şunu şuraya al. Neyse. Ee, işte Hunger Games çekmiyordum. Ee, şimdi canım çekmek istedi. Zaten siz de seviyordunuz Hunger Games'i. Games, Games, Games. Seviyordunuz işte. Ben de çekeyim dedim. Niye çekmeyeyim? Çek. <laughs> Öyle bir şeyler aklımdan geçirdim ve şu an Hunger Games çekiyoruz. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Beğendiyseniz, e, beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Şu adamı da arkadan özür dilerim kardeşim. Seni indirmek durumundayım. Acayip ötesi lag var şu an. Abi lag'ı görüyor musunuz? Oha. Oha, lag'a bak. Hop, indirdim. Özür dilerim kardeşim ama bunu yapmak zorundaydım. Ya sen ya ben. Ve ben kendimi seçiyorum. Güzel şey falan varmış. Bunu höpürdetirim ben. Ee, inşallah bu videoyu kazanırız arkadaşlar. Ee, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ee, ben Hitman videosunda şeyden bahsetmiştim. altmış beş aboneyken bir challenge çekebileceğimden bahsetmiştim. Onu elli aboneye çektim. elli abone olduğumuz zaman e, o challenge, challenge'ı çekeceğiz. Aa, bunlar yenmiyor ama. İşte e, söyleyeceğim şey bu. O kadar aboneye sahip olunca bu challenge'ı çekeceğiz ve özür dilerim kardeşim, çok özür dilerim kardeşim, çok özür dilerim kardeşim. Kardeşim özür dilerim ya. Ya sen ya ben. E, akşam olduğu için çok da bağıramıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. E, ben yani bu oyunda artık bayağı bir prolaştım. Yani iyi oynadığımı söyleyebilirim. Pentakill. Öf. Hemen şu zırhları falan üstüme giyeyim ben. Şu Gapple'ı şuraya al. İnşallah arkadan biri dalıp beni kesmez. Öyle bir şey olursa oturur ağlarım şu an. Çekmem herhalde video. İnşallah ilk denemeden çıkar video ya. Bakayım, göğsüm yok. Bu kötü. Neyse, buradan giremiyormuşum. İşte söylediğim üzere e, uzun zamandır gelmiyor Hunger Games. E, canım şu an çekmek istedi. Ve çekiyoruz arkadaşlar. İnşallah siz de beğenir ve e, videomu la, like, like. <laughs> Likelarsınız. E, söyleyeceklerim bu kadar. İki kişiyi kestik bile.
Bakalım. Oyun bizim için nasıl gide-, e, gelişecek? İnşallah güzel olur. Yani abi zaten benim en çok sevilen serim Minecraft'ta. Ee, diğerleri de izleniyor, izleniyordu falan ama e, benim bir önceki modlu Minecraft müzikli falan filan ben de onu çok sevdim açıkçası. O videoya ya, e, beş like neye gelmiş? Yani beş like benim abonemde biri için gayet iyi bir like. Ee, inşallah siz de, e, böyle düşünüyorsunuzdur. Yani beni geliştirmek için videomu likelarsınız. Neyse, e, şimdi şimdiden şunu söyleyeyim. İnşallah güzel bir oyun olur. Ve kazanırız. Hafiften de bir başım ağrıyor. Saçmalayabilirim, kusura bakmayın. Hala çok başım ağrıyor şu an. Neyse. Hadi gidelim. Koşamıyorum, acıkmışım. Kazanabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Ee, ama göğsüm çok kötü ya. Göğsüm birazcık daha iyi olsa kazanma ihtimalim çok yüksekti de. Göğsüm kötü. Neyse, hadi gidelim. Zırhım fena sayılmaz. Kılıcım süper. Ee, yemek falan var. Güzel. Ama zırhım fena sayılmaz derken göğsü saymıyorum tabii ki. Yapıları al. Bifteği al. Ee, şu şekilde yapayım, tamam. Oyunda hafiften bir lag var. Ee, bunun için kusura bakmayın. Ee, diğer videolarda lag, lag'ın olmamasını sağlarım yani. Lag varsa bir videoda diğer, başka bir, e, video çekerim. Onda olmaz. Ser-, server ya. Server'la alakalı işte. Başka bir server'a gir-, girelim. Arkadaşlar yirmi beş abone olmuşuz. Ee, hepinize teşekkür, teşekkür, teşekkür ediyorum. İnşallah daha fazla gelişiriz. Yaklaşık şu son beş günde, e, dört abone arttık galiba. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yok üç abone artmışız. E, bunun için teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah, e, daha iyi yerlere geliriz. Yani iyi gidiyoruz şu an ya. İzlenmeler falan fena sayılmaz, iyi. Hadi. Hı. Arkadaşlar bu oyunda elinizde, e, ala, ne oldu lan? Heh. Bu oyunda elinizde işte bir şey varsa kullan, kullanın gitsin ya. Biriktirmenin çok da bir anlamı yok ben. Oha, iki tane mi oldu? Abi laga bak, iki tane. Ha, gitti. Abi sevinmiştim ne güzel. Neyse. E, dört kişi kaldı. Bir kişi daha ölünce, e, deathmatch başlayacak. İnşallah o kişi ben olmam. Of, heyecanlandım çok ya. Abi, heh, bir kişi daha, yo, ölmedi. Neyse, şu an başlar ya. Şimdi başlar deathmatch. Çok az bir süre kaldı zaten başlamasına. Ben bunu yattım. Bir bakayım şuraya.
Neyse. Çok da önemli bir şey yok üstümüzde zaten. Ya çok da önemli derken yani at-, atılacak bir şey yok. Hepsi kalsın üstümüzde şu an. Evet, üç kişi kaldı ve üç kişi kaldı ve otuz saniye içinde de deathmatch başlayacak. Ee, arkadaşlar bu videoda hiç enerji kullanmadım, kusura bakmayın. Ee, inşallah diğer videolarda böyle olmayacak. Yani tahmin ediyorum böyle olmayacağını. Ee, beğenmemiş olabilirsiniz bu videoyu. Ama ben saçmalıyorum şu an değil mi? Ben ne söyledim şu an bilmiyorum çok. Neyse. Ee, şu an bütün söylediklerimi unutun. İnşallah oyunu kazanırız ve deathmatch başlayacak. on tane cikte okum var. Bakayım bende ne var? Patlayıcı ve bilmem ne. Tim olmam lazım biriyle. Dur. Seninle tim olalım mı Semih? Tamam, sanırım tim olduk. Abi lag oldu ya, öleceğiz. Yo, olmamış. Yo. Ne oldu şu an? Anlamıyorum. Neyse ben kendi köşeme geçeyim. Abi şu an ne oldu? Heh. Aha. Dal dal dal. Bodoslama dal. Hadi. Oha. Abi bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Heh. Abi laga bak laga. Canı çok az herhalde arkadaşım. Kaçıyor şu an. Abi çok pis lag var. Arkadaş ölürse lagın kurbanıdır. Evet, öldü. <laughs> Arkadaşım çok özür dilerim, seni öldürmek zorundaydım. Lagın kurbanı oldun. Ee, arkadaşlar iyi bir oyundu bence. Gayet eğlendim ben oynarken. Çakmak falan çıkmış zaten arkadaşın üstünden. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.